Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Güllü ile ilgili dün burada önemli iddialar, kelebeği anlattın bize.
Hı hı.
E, ifadede, Sultan'ın ifadesinde bir kelebekten bahsediliyor. Ama aslında sen dedin ki bütün gece düşündüm. O kelebeğin bildiğimiz kelebek olmadığını, zaten mevsimi olmadığını. Zaten biz de burada dedik ki normal bir kelebek olsa niye hani bundan rahatsız olunsun ve dışarı çıkarılsın? Birçok iddiada bulundun.
Evet.
Ee, tabii ki sosyal medyada bununla ilgili beni de etiketleyerek, seni de etiketleyerek çok yorum yapan oldu.
Evet.
Ee, sevgilim mi dedi orası makyaj olmuş diye.
Lerzan'ın yok yok. Yok yok Ahmet var arkadaşım da benim.
Ha. Olsun dursun, imza attım oraya.
O yazmış diyor ki leke olmuş Lerzan'ın imzası.
İmzası, imzamı attım. Dün de Cihat Bey'in ceketine şöyle giderken bay bay derken yapmışım.
Evet. Sus. Sus.
Ee, şimdi evet e, bu olayla ilgili söyleyeceklerim var. Yine herhalde bütün gece düşündün, seni dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Lerzancığım şimdi ee, çok güzel bir yere temas ettin aslında. Çünkü insanlar sürekli hani daha uzun konuşulmasını istiyor. Arkadaşlar bizim programımız, evet biz magazin programıyız ama Güllü hadisesi ciddi.
Güllü de biraz magazinsel Nihat'cığım, bunu daha belirtelim.
Evet evet yani fakat hani cinayetin magazinini yapmak bizim işimiz değil.
Tabii.
Biz iyinin, bazen kötünün, bazen çirkinin magazinini yapıyoruz ama yani ölümün magazini de olmasın yani. Haksız mıyım yani?
Evet tabii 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 ki.
Şimdi biz Fatih ile ilgili de bak istesek Fatih Ürek'le ilgili çocuk e, yaşama tutunmak için mücadele ediyor. İstesek onunla ilgili de bir sürü yine kuşun bana attığı dosyalar var. Hiç şey dokunmak istemiyoruz.
Çünkü hasta yatağında, evet.
Temiz kalsın. Uyandığında inşallah gözünü açtığında desin ki dostlarım beni ne güzel dualarla anmışlar. Tertemiz anmışlar. En ufak bir spekülasyon olmamış. Ailem vesaire bilmem.
Gelsin burada anlatsın inşallah.
İnşallah.
Evet, bütün hastalara da acil şifalar diliyoruz. Hasta yakınlarına da sabır diliyoruz. İnşallah Allah herkesin mucizesini ve şifasını versin. Cuma günü duaların hepinize amin dediğini bildiğim için toplu duaya çok inanıyorum.
Amin.
İnşallah herkese şifa.
Kesinlikle. Cuma günleri bir dua saati yapalım ya.
Vallahi ben eskiden buradayken her cumayı her gün yapıyordum da gerçi bir amin deyin diyordum.
Vallahi. Ben şimdi
Bütün hastalara şifa olsun. Evet, dinliyoruz Nihat'cığım.
ben Ramazan yaklaşıyor, bol bol dua ettireceğim size.
Evet, hadi inşallah.
Bu arada kanserli bir annesi varmış arkadaşımızın. Onunla beraber izliyormuş. Rabbim annenize ve bütün hastalarımıza şifa versin.
Herkese şifa diliyoruz. Mucizesini versin Allah herkesin.
Amin. Şimdi, amin, amin, amin.
Amin deyin siz de ekran başından. Evet.
Yer gök duayla. Şimdi dediğim gibi hani bir cinayetin magazinini yapmak da bizim işimiz değil.
Evet.
Biz odak üzerinden gidiyoruz meseleye. Bir odak üzerinden. Ortada bir ölüm, bu ölüm şüpheli bir ölüm. Ee, bu cinayet midir, cinayet değil midir?
Evet.
Bunun üzerinden gidiyoruz. O yüzden çok ani bir gelişme olursa tabii ki masaya yatırıyoruz.
Tabii ki.
Ferdi zaten her zaman sağ olsun. Ferdi Aydın kardeşimiz, kıymetli kardeşimiz.
Özel gelişmelerde giriyoruz.
Özel gelişmelerde giriyoruz. Sağ olsun Ferdi Aydın da bize. Ha, Ferdi o arada da böyle e, sıçanlar, fareler giriyor çıkıyor. Ferdi etrafına dikkat et.
Bizim de böyle birkaç defa bağladığımız, hani belki bir duyum alabiliriz diye, yoksa bir e, özel bir e, özgül ağırlığının olmadığı bir tip var. Sağda solda da soruyorlar ona, sen ne iş yapıyorsun? Ben Beyaz T V'nin programlarını yapıyorum falan diyor. Portakal orada kal ha. Haddini aşma. Haddini aşma. Bak kadınsın. Bir şey demiyorum sana. Ama bizim yürümeyi öğrettiklerimiz de bizi geçmeye kalkmasın yani. Anladın mı? Ben de ona tutuluyorum yani. Bizim yürümeyi öğrettiklerimiz bizi geçmeye kalkıyor mu? Senin, senin ne ismin var, ne cismin var, ne iş yaptığın bile belli değil. Bir güllü meselesi üzerinden seni bir bağladık bir iki defa. Sen herhalde havaya girdin. Sağda solda bir canlı yayınlara bağlanıp. Bu TikTok'ta saygı da duyuyorum. YouTube'da bağlanıyorsunuz, saygı da duyuyorum. Orası da bir platform. Orada da insanlar giriyorlar ama bir yavaş yani. Yok Beyaz T V'nin programlarını yapıyor. Sen kimsin Beyaz T V'de program yapacaksın? Beyaz T V'nin programlarını yapacakmış, yapıyormuş. Sen kimsin? Senin cürmün ne? Haddini bil, Beyaz T V'nin adını ağzına alma. Neyse şimdi gelelim ana konumuza.
Evet.
Dün e, çünkü her gün de söylemek zorundayız bunu. Çünkü izleyiciler sağa kaçıyor, oradan gelenler var. Çünkü yazıyorlar bize, Lerzan sana da yazıyorlardır.
Evet, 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 evet.
Şu programdan artık size geldik, sizi çok izliyoruz vesaire diyorlar. Yani onlar da kaçırıyor olabilirler. Bunu neden söylüyorum ya? Burada arkadaşlar ben yani konudan konuya biraz hızlı geçiyorum. Kusura da bakmayın lütfen ama hepsini hızlı hızlı anlatmak için, daha tam manasıyla anlaşılması için anlatıyorum.
Bugün ne anlatacaksın Nihat Güllü ile ilgili?
Şunu söyleyeyim, yine aslında dünkü konunun üzerinden geçmemiz lazım.
Evet.
Neden? Tuğyan'ın isminin anlam ve önemini ilk ben söyledim.
Söyledi.
İlk ben televizyonlarda ilk ben söyledim. Ama hala bugün bana D M'den yazıyorsunuz veya normal. Nihat Bey aman Tuğyan'ın ismini anlamını bakar mısınız? Neymiş, çok değişik. Ya ben söyledim. Demek ki bu bana neyi e, yol olarak gösteriyor? Üzerinden bir kez daha geçmekte fayda olduğunu.
Evet.
Çünkü bu sefer biz söylüyoruz, başka kanallar alıyorlar, işliyorlar. Sultan Kelebek demişti ifadesinde.
Evet ifadesinde.
E, avukatı, avukatı söylüyor. Bir televizyona mülak, e, mülakat yapıyor röportajında.
Evet.
Diyor ki orada hadi görüşürüz diyen Güllü Hanım'ın kendisi diyor. Ve bir kelebeği attı, kelebeğe güle güle dedi diyor. Lerzan.
Merve de Güllü olduğunu söylemiş bu arada. Evet değil mi?
Evet.
Avukatı da yani Tuğyan'ın avukatı da.
Merve de ağzına sağlık.
Evet.
Tuğyan'ın avukatı da güle güleyi Güllü'nün kullandığını söylemiş.
Hadi görüşürüzü.
Hadi görüşürüz. Şimdi ben ben de aldım. Tamam dedim. Güllü rahmetli söyledi hadi görüşürüzü. Ee, Tuğyan'ın avukatı ve Tuğyan'ın beyanı da o yönde diyelim. Onlar önceden görüşürüz görüşürüz kabul etmiyorlardı biliyorsun. Bunlar montajdır, bunlar inanılır, saçma sapan şeyler diyordu.
Evet, evet.
Fakat onlar bizim lafımıza geldiler. Onlar da görüşürüzü Güllü'nün söylediğini. Sultan da efendim onu kelebeğe güle güle görüşürüz dediğini söyledi ve kelebeği kelebekle mi attı mı diyor, ne diyor. Şimdi ben düşündüm, bu işin, bu kelebeğin normal bizim bildiğimiz canlı bir hayvan mı?
Olmadığını.
Hayvan olamayacağını düşündüm. Bu kelebek ne olabilir diye.
Uzun uzadıya düşündüm sabaha kadar dün. Dün değil öbür gün. Kelebek ne olabilir? Güllü kelebeği nasıl almış, atmış veya hoşça kal görüşürüz falan demiştir. Kelebek olması mümkünatı yok. Peki bu kelebek subliminal bir mesaj mı? Acaba Sultan bize subliminal bir mesaj mı veriyor demek suretiyle. Kelebek nedir diye çıkardım. Bazı dostlarıma da sordum. Onlar da e, özellikle istihbaratçı dostlarıma, emniyette çok yakın dostlarıma sordum. Bu kelebek ne var dedim bu kelebekte? Ya şimdi dedi özellikle Yalova ve Çınarcık bölgesinde Meta ismiyle başlayan bir yasaklı maddenin içiminde kullanılan bir alet varmış.
Evet.
Ona kelebek deniliyormuş. Ona kelebek deniliyormuş. Muhte- ben de şunu kanıya vardım. Demek ki burada
Yasaklı madde e, zararlıdır, kullanmayın lütfen. Evet.
kesinlikle. Ben de şu kanıya vardım. Bu benim sesli düşüncem. Dedektif gibi oturdum, Sherlock gibi, Sherlock Holmes gibi düşündüm. Dedim ki o zaman meseleyi şöyle irdeleyelim. Bak burada o son gün değil mi bu oynadıkları?
Evet, son gün, evet.
Ben yine söylüyorum. Yani geldiğim nokta, bugün itibariyle geldiğim nokta şu. Yarın ne çıkar bilemem. Benim düşüncem bu Lerzancığım. Sen ne düşünüyorsun? İzleyici ne düşünüyor? Burada sanki bir plan programın olmadığını görüyorum ben.
Yani e, plan yapan diyorsun, daha böyle e, Tuğyan için söylüyorsun, daha mı böyle stres içinde olur bu oyunlar oynayan, o, o yüzden bu plan olmadığını.
E tabii canım sen... E tabii canım yani.
Ha, evet.
Düşünsene ben annemi atacağım ama annemle oynuyorum ya. O kadar da değildir yani.
Fikirlerinizi yazın bize. Lerzan Mutlu.
O kadar da değildir. Yani oyna evet anneciğim birazdan atacağım Sultancığım sus.
Seyirciyle interaktif bence, soralım seyirciye.
Lütfen lütfen.
Ee, Instagram adresim Lerzan Mutlu, söyle Nihat'cığım.
Nihat Doğan.
Bize yazın bu konuyla ilgili, Nihat'ın söyledikleriyle ilgili fikrinizi. Evet.
Şimdi benim demek istediğim şu. Güllü Hanım odasına gidecekken odasına gidecekken bir anda bir koku alıyor. O Meta ismiyle başlayan yasaklı maddede yak- yakılıyormuş ve e, acayip pis bir koku salıyormuş. Çok pis bir koku. Yani orada o ne lan diye hani bu kokuya kokuya doğru gittiğini düşünüyorum ben.
Kokuya doğru mu gidiyor sence?
O ne lan diye.
Ha.
Ve kızı da yasaklı madde kullanmasını annesi çok sert bir şekilde, zaten çok aşırı dominant diktatör bir kadın olduğunu söyledi bazı dostlarımız tanıyan. Kızın da annesinden çok korktuğunu söyledi. Ve annesi birkaç defa bunu yakalamış bu yasaklı madde kullanırken çok büyük tepki göstermiş.
Evet.
Akıllanmıyor. Hani hatta küslük vaziyetine, kavga vaziyetine kadar da gelmiş bu iş yani.
Evet.
Yine yakalandık mı şüphesiyle falan hani kadına hadi ya oynayalım oynayalım ama kadın kilitlenmiş oraya.
Görmesin diye böyle kadını hani oyuna mı çekiyorlar?
Görmesin diye yalandan bir, bir panikle bence ay roman oynuyoruz. Hadi anneciğim gel falan kadını çekiyorlar. Kadında zaten hafif bir çakır keyiflik de var. Burada ama kadın kilitlendi, bu ne dedi çünkü.
O ne lan dedi, değil mi? Bir şey dedi.
Bu ne lan yani anlamadı, an, anlamamıştır da yani. Ben, ben de çünkü onu bana gösterdiler. Onun resmini attılar bana emniyetli dostlarım.
Ben de yani görsem bilmem etmem yani. Bu ne işe yarıyor anlamam yani. Bence onu onların elinden alıp onlar içenler için de bu iddia sadece benim iddia.
Evet.
İçiciler yok mu Lerzancığım?
Evet.
İçiciler için de o çok kıymetli, böyle her yerde bulunabilecek bir şey değil. Hadi gece bilmem bir şeyin bitti, ekmek bitti, hadi git ekmek al gel. Açık fırın bulursun, başka bir şey içeceksen kola, marka söylemeyeyim, asitli içecekler. O bulunabilir bir şey değil. O onlar için o an o kelebek, o içiciler için o an itibariyle Lerzancığım din gibi bir şey.
Hı. Evet.
Kutsal. Allah mı bu mu? Kelebek derler. Çünkü o ona o lazım.
Tövbe tövbe.
Tabii.
Tövbe bu kadar diyorsun.
Net bir şekilde.
E.
Onlar da o ara zaten camda açık ya pencere. Orada temas memaz am dur verme falan filan. Bu, he, bazı izleyiciler dün bunu söylediğim için şunu bana demişler. Ya Nihat Bey e, sen de mi döndün mü? Kardeşim dönmedim.
Evet, onu yazmışlar, evet.
Bu dönme değil ki. Bu da bir cinayet. Bu da cinayet. Neticede sebebiyet veren, sebebiyet veren, ben sadece oluş şekline bakıyorum.
Fikir yürütüyor yani.
Oluş şekline. Bu da bir cinayettir. Bu onun cinayet olmadığı anlamına gelmez. Ama ve lakin ben bu işin e, planlı, programlı bir şekilde yapıldığı kanaatinde varmadım. Neden varmadım? Hem Sultan'ın hem Merve, avukat Merve'nin beyanları ve benim bunları birleştirmem neticesinde benim ortaya çıkardığım fikir bu. Bu haliyle
Yani hemen bir parantez açıyorum. Yani o atılan mesajlar, Bircan'a atılan mesajlar hani daha önce sadece öfkeyle mi yazılmış diyorsun?
ben net öfkeyle yazıldığına inanıyorum. Bak içicilerin hep onu söylüyorum, böyle acı eşiği vardır. Bunların da bir sabır eşiği var. Sabır eşiği.
Hı.
O yasaklı madde kullandığı için daha sabırsız olur. Daha tez canlı olur. Agresyonunu çok daha te- anlık gösterir. Anlık çok duygularını çok fazla yaşar anlık. Çünkü değişik bir kafa yaşıyorlar onlar. Hey, yapan yok mu? Gördük işte bir o yasaklı madde içip annesini e, öldüren de var. Hani bazı.
E, iddiaların doğruysa nasıl, ne, yani ne düşünüyorsun? Bize şurayı bir aç. O zaman kelebeği atmasın diye mi? Yani nasıl yani? O zaman Güllü nasıl aşağı düştü yani? Ben orayı bir merak ediyorum sence.
Şöyle Lerzancığım, şöyle kelebeği aldı ellerinden bunun.
Tamam.
Bunlar da muvaffak ne diyorlar öyle arbedede arbede ederken zaten şey açık, cam açık, şey buraya kadar.
Arbede mi? Ha. Bir de bir ses geliyor bak Nihat'cığım, onu siz duydunuz mu bilmiyorum.
Ne ses geliyor?
Böyle bir ağız kapama, ben ağız kapama gibi bir şey, böyle bir boğuşma sesi gibi bir şey duydum ilk dinlediğimde.
İşte bence işte aşkım.
Duydunuz mu siz de onu? Daha gerçi TÜBİTAK'tan gelecek krimine edilmiş e, videoda her şey ortaya çıkacak da biz şu anda e, tamamen yorum yapıyoruz, fikir yürütüyoruz.
Evet evet herkes yorum yapıyor canım.
Evet, evet.
Herkes yorum yapıyor. Orada zaten o itişme, o alma, elinden almaya çalışıyor. Ya bir şey hiç mi birisinin elinden almak istemedin? Annen telefonunu aldı, annenin elinden zorla telefonu almak istemedin mi? Hiç mi böyle bir arbede olmadı aranızda?
Kıyamam, o hiç yapmaz öyle.
Ya, herkese, izleyiciye söylüyorum.
Hı. Hı.
Şuna gelebiliriz. Şimdi sen dün hani e, D N A'da çıkmadı bir temas falan yok deyince sanki bu sefer insanlar şunu da yazdılar. Ya e, Zaten işte D N A'da olmadığı için Tuğyan da bunu söylüyor, Sultan da bunu söylüyor. O zaman kazara ölmüş oluyor. Hayır.
Bu arada hemen bir parantez açacağım.
Lütfen.
D N A bilgisi benlik bir durum değil. Yani haberlerde çıktığı için Nihat'cığım da bunu anlatırken ben de bu bilgiyi vermek durumundayım.
Hı hı.
Çünkü bu e, hukuk tarafından verilmiş bir rapor.
Tabii ki.
Yani bilir kişiler tarafından verilmiş bir rapor. Cihat Müdür de ne dedi dün? Hemen hatırlatalım dün izlemeyenler için.
Cihat'ı buraya yorumcu alacağım.
Evet, o yok, çok tatlı. E, dedi ki e, tırnak içi D N A'sı yapılmış. Onda bir bulguya rastlanamamış dedi. Bunu özellikle söyledim ki hani çünkü biz hepimiz ses, bir boğuşma sesi duyuyoruz aslında. Ben kendi şahsım adına ilk gün düştüğünde bu videolar verildiğinde sanki birinin ağzını kapamışlar, bir boğuşma sesi duyuyorum.
Hı hı.
Şimdi senin anlattığında eğer bu kelebek yüzünden olduysa o zaman arbede o yüzden çıktı.
Hı hı.
Ama o zaman da Nihat'cığım bu arbedede de bir boğuşma gibi bir şey olursa gene D N A'da bir şey kalması lazım.
Hı hı.
Yani bir enteresanlık var, çözülemeyen bir taraf var olayda. Senlik değil bu söylediğim.
Hayır hayır zaten
Yani her iddiada bir çözülemeyen taraf var. Evet.
sevgili Lerzan, şimdi e, zaten benim anlattığım bu mesele üzerinden, yani bunun doğruluğu üzerinden gittiğimiz zaman gittiğimiz zaman bu benim şahsi e, iddiamın üzerinden gittiği, gittiğimiz zaman D N A'ya ihtiyaç kalmıyor zaten.
Hı. Evet. Bu iddianın üzerinden. İddianın üzerinden.
Çünkü bir arbede, yani çünkü bir kavga.
Peki şunu anlat. Kelebeğin peşinden mi düştü yoksa ya o zaman yani şimdi burada
Hayatım şimdi ikisinin de kafası güzel aslında. İkisi de tam manasıyla otokontrolünü sağlayamıyor.
tamam.
Kadın zaten aşağıya doğru sarkıtıp atacağım anne dur falan dediyse, elini tuttuysa kadın gitti işte. Dengesini kaybetti gitti. Yani bir boğuşmadan bahsetmiyorum. Elindeki kelebeği, o yasaklı maddenin içiminde kullanılan olan, kod ismi kelebek olan o maddeyi kadın buldu, o ne lan dedi. Ben bu yani ben böyle düşünüyorum. Yani fikir yürütüyorum. İzleyiciye de sonsuz fikrim var. Saygım var. Onlar da fikirlerini yazsınlar. Zaten yazıyorlar da, konuşuyoruz da. Kelebeği aldı, o ne lan, içeri girdi. Bunlar da aman kadına ay anne gel hadi oynayalım falan. Çünkü kadın zaten uyumaya gidecek.
O zaman iddianın sonucunda cinayet değil gibi iddia ediyorsun.
Hayır, cinayet diyorum bu.
Ama yani bir
Cinayet. Bak kaza da bir cinayettir.
ha.
Kaza cinayettir ya, trafikte kazara adam öldürüyorsun. Şimdi cinayet işlememiş mi oluyorsun?
Ama yani bir planlı bir şey değil diyorsun.
Kazara öldürdün. Efendim ben sadece planlı bir...
Ya iddianda.
Çünkü bak hukuku ben iyi bilirim. Yasaları iyi bilirim. Ya iyi bilirim yani. Şimdi bir ortada cinayet varsa Lerzancığım, <clears throat> e, nefs-i müdafadan dolayı cinayet işlersen bana ağır küfürler, ağır hakaretler etti. Veya önce o silah çekti. Allah muhafaza. Silaha, insan öldürmeye, hayvana şiddete, kadına şiddete, çocuğa, herkese karşıyız.
Şiddetin her türlüsüne, herkese. Evet.
Ama ve lakin şimdi bilmeyenler de olabilir. Onlar da aydınlansın diye söylüyorum.
Ama şimdi söyleme.
Peki.
Şimdi söyleme lütfen. Ee, Ee, ya da söyle hadi bakalım. Şimdi söyle.
Söyleyeyim.
Evet.
Nefsi müdafaya girdiği zaman ona göre ceza alıyorsun. Plan program yaptığın zaman planlı bir şekilde ben bunu öldüreceğim. Evde kaçtan çıkar, eve kaçta girer, kimle çıkar, iş yerine kaçta çıkar. Arada iki üç kişi de oldu mu plana giriyor. Başka bir ceza alırsın. Öldürdün onu. Evinin içinde öldürdün, başka ceza alırsın. Öldürdün olduğu yerde adamı vurdun. Adam kan kaybediyor. Olduğu yerden çektin onu, bu sefer hunharca öldürmeye giriyor. Daha ağır bir ceza alırsın. Neydi? O Şafak'ın ölümünden adam tutmuş çekmiş ya mesela.
Hı.
Yani bunların hepsi kazara öldürdüm. İstemeden öldürdüm. Yine ölüm. Bunların hepsi cinayete giriyor. O yüzden sevgili izleyenler, aa Nihat'cığım sen artık cinayet demiyor musun? Olur mu öyle şey? Ben cinayet söylüyorum.
Planlı değil diyor herhalde.
Ben sadece bunun daha önceden planlı olduğuna inanmıyorum. Ama bu planlı olmaması suçu biraz hafifletir. Suçun cezasını hafifletir. Sallıyorum. Ömür boyu ağırlaştırılmış müebbet alırsan bir kere ağırla, ağırlaştırılmış alırsın. İki defa ağırlaştırılmış müebbet başka, müebbet başka, yasaları anlatmayayım ben. Ama cinayettir.
Biraz sonra dur.
Evet.
Ee, bu açıklamanı çok kısa bir reklam arasından sonra yap Nihat'cığım. Devam edeceğiz.
Tabii ki.
Buyurun reklamlar. Peki sence Nihat'cığım e, bu senin anlattığın iddialar e, TÜBİTAK raporundan sonra asıl e, tabii bunlar hep senin fikir yürütmen, işte e, akıl yürütmemiz, hepimiz seyirciler gibi Nihat'cığım, aynen senin akıl yürüttüğün gibi emin ol.
Evet. Net bir şekilde çıkacak.
Herkes, sen de biliyorsun ki bir fikir yürütüyor, bir akıl yürütüyor. Yani seyirciler de bu işte çok interaktif bu olaydan dolayı.
Tabii. Çok hakimler.
Çünkü çok ani olan bir ölüm.
Bizden daha da hakimler.
E, tabii şüpheler var ve Nihat'ın da anlattıkları kendi iddiaları ve mantık yürütmesi. Ama e, şunu söyleyeceğim, artık dibe yaklaşıldı, yani sona geliyor.
Net.
Çünkü niye geliyor Nihat'cığım? TÜBİTAK çok önemli ama burada konuşulanlar, Ferdi'nin açıklamaları, işte Ferdi'nin bu işi çok deşmesi aslında.
Dosya kapatılacakken.
Evet, dosya kapatılacakken Merve Hanım'ın dediği gibi müştekiyken şu anda belki sanık durumuna geçirebilir bu iddialar, raporlar, işte yerde kaygan madde bulunamaması raporu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla artık sona yaklaştı. Özellikle bu TÜBİTAK'tan gelecek rapor bütün olayın seyrini net e, noktalayacak. O yüzden de belki de Nihat'cığım senin e, söylediğin gibi, belki değil, belki hiçbir suçları yok, bilmiyoruz.
Çünkü Lerzan, çünkü neden?
Evet.
Şüpheli ifadeler var.
Evet.
İfadeler şüpheli. Gidiyor. İlk gün ilk ifadesi çok önemli. Bak ilk ifadesi orada diyor ki ya kaygan bir madde vardı, kaydı düştü diyor.
Evet. Kaygan madde var.
Sonra o kaygan maddenin orada olmadığı ortaya çıkıyor. Sonra kelebek diyor Sultan diyor. Kelebek ortaya çıkıyor. E kelebek sonra yani bütün verilen ifadeler şüpheli.
Herkes farklı bir şey söylüyor. Aynı odada olan herkes farklı ifade veriyor.
Kendileri. Sonra yok o ben görmedim diyor. Bak Sultan görmemişti. Sultan kaşıyla oynuyordu.
Kaşıyla mı oynuyormuş bir şey? Ha.
Sonra her ne hikmetse kelebeği görmüş oldu. Sultancığım sen bir kaşın gözün burada, bir gözün de arkayı mı görüyorsun?
Yani bir gözün bir gözün burada, bir gözün anında orayı nasıl gördün? Şimdi kelebek çıktı. Belli ki olay ya muhtemelen bir temas var. Bir boğuşma, yani ciddi bir boğuşma, kavga ve hadi itelim falan, bunun ben olduğuna yani verilen ifadeler neticesinde sesli düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem Lerzancığım. Bu arada bak Selim Kaya Kirvem diyor ki ya diyor zaten çıkar çıkmaz diyor onlar koşarak niye başkalarının kapısını çalıyorlar diyor.
Evet. Evet.
Acaba hani gel düştesini düşürdüğü diyor resmileştirmek için mi? O da şüpheleri arttırıyor tabii ki.
Şimdi tabii ki hepimiz merakla şunu söyleyelim. Bu olay günlerdir kamuyu çok meşgul ediyor. Yani ana haber bültenlerinden tutun bütün programlara kadar. Hepimiz heyecanla, çünkü hepimiz o krimine, ya bilir kişi değiliz ama kriminal raporu bekliyoruz.
Ses.
Çünkü o ses kaydında hepimiz farklı şeyler duyduk. Ben boğuşma duydum, o onu duydu, bu bunu duydu. Ama gerçekler TÜBİTAK'ın yapacağı kriminal rapordan sonra ortaya çıkacak ve sona yaklaşıldı.
Evet.
Bakalım ne olacak? Efendim,
Bak İlkay bak İlkay yazmış, demiş ki Güllü'nün arkasında ha, geri vites yapmışsın diyor.
süremiz bitti. Pazartesi okursun.
Kardeşim ne geri vitesi, cinayettir diyorum.
Evet.
Geri vites meri vites değil.
Sizi seviyoruz.
Planlı değildi diyorum ben. Bu benim şahsi fikrim.
Sizi seviyoruz. Pazartesine kadar bizi özleyin. Görüşmek üzere.
Hayırlı cumalar, iyi hafta sonları.
Hoşça kalın. Bay bay.